Evet, şimdi sıra kime geldi? Katlı oranlar kanuna geldi. Biz neyi gördük? Kütlenin korunumu, sabit oranlarını gördük. Şimdi son kanunumuzdan, yani katlı oranlar kanundan bahsedeceğiz. Peki hocam kim buldu dediğimizde John Dalton tarafından bulunan bir kanundan bahsediyoruz. Bize diyor ki aynı elementlerden oluşan farklı iki bileşikte bir elementin sabit kütlesine karşılık diğer elementler arasındaki orana biz katlı oran adını vereceğiz. Ne gibi yani? Mesela karbon monoksit ve karbondioksit bileşiklerinde karbon sayılarımız ne? Aynı. Oksijenler arasındaki oran burası bir iken burası ne çıktı? iki. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran ne diyeceği? bire iki oranı şeklinde söylemiş oluyoruz. Veya da oksijenleri eşitlerken karbonlar arasındaki oranı düşünsen. Bu sefer ne yapacağım? Oksijenleri eşitlemek için bunu iki ile genişlettim. Yani C iki O iki dedik. Diğer taraf ne? C O iki. Şimdi oksijenler burada eşit mi? Evet. Karbonlar arasındaki oran ikiye bir şeklinde gene karşımıza gelmiş oldu. Peki mesela geldim. Azotlar arasındaki orana bakmak istesem, hocam azotlar aynı da oksijen bire iki değil mi? Evet. Peki azotlar arasındaki oran, ona da ikiye bir deriz. Nasıl yani? Her zaman katlı orandaki mantık şudur. Hangi elementin oranını bulursan bire iki ya, diğer elementler arasındaki oran bunun tersidir. ikiye bir. Mesela şuraya baktığımız zaman oksijenler arasındaki oran bire iki idi ya. Bu sefer değiştirdim, karbonlar arasındaki oran kaça çıktı? ikiye bir çıktı. Her zaman için bunun tersi gelmek zorunda kalacak. Şimdi bize şunu söyleyecekler. Katlı oranlar yasasına uymayan durumlar bizim için çok önemli. Bize bunu soru olarak getirebilirler. Ne demektir yani? Bir, katlı oran hiçbir zaman bir olamaz. Yani bir olursa bir kat yoktur zaten. Şöyle C üç H altı ile C iki H dört arasındaki bileşiği incelemek istesek en sade formül ne? Hocam C H iki. E bunun en sadesi ne? C H iki. Aa, o zaman bileşiklerin en sade formülleri bir olursa katlı oran bir çıkıyor. O zaman katlı oran asla bir olamaz. Olursa katlı oranlara uymaz diyeceğiz. Mesela ikisinde de oran ne çıktı? C H iki. Dedik ki katlı oranlara uymayacaksın. Ya da diyecek ki İyonlar arasında bir katlı oran bakamazsın. Kim gibi? Bak, sülfat ve sülfit köklerine katlı oran. Bir dakika. Hocam sen iyonsun. Anyon kökleri bunlar. Katlı oran bakamazsın bunda. Katlı oran yalnızca bileşiklerde bakılır. Bak, elementte de bakılmaz, iyonlarda da katlı orana bakılmaz. Ya da senin karşına ikiden fazla farklı element içeren bileşik gelirse katlı orana gene bakılmaz. Kim gibi? H N O iki ve H N O üç arasında katlı oran bak. Bir dakika hocam. üç element var. Katlı oran bakılmaz. Ya da senin karşına K C L O ya da K C L O üç deyince dedik ki mesela oksijenler arasındaki katlı oran bir bölü üçtür. Hayır, bakamazsın. En az en fazla iki element olmak zorunda. üç farklı element içeren bileşikte katlı orana bakmamış olacağız.
Peki farklı atomlardan oluşan bir bileşik görsem bunda katlı orana bakabilir miyim? İşte bunda da bakılmıyor. Ne demek yani? Biz karbon ve oksijen, yani karbondioksit ve karbondisülfür arasında kat bakamazsın. Karbonlar ve oksijenler ya da kükürtler aynı olacaktı. Elementin aynı çıkması lazım. Element farklı çıktığı anda katlı orana bakılmaz diyeceğiz. Peki bir örnek bakalım. Diyor ki yukarıda verilen bileşik çiftlerinden kaç tanesi katlı oranlar yasasına uymaz diyor. Şimdi şöyle yapalım mı? Şunun en sade formülüne bakalım mı? Hocam burası C H iki geldi. Diğeri altıya böldüm altıya böldüm burası C H iki geldi. Aa, en basit formülü aynı olduğu için katlı oranlara bakamaz. Geldim. Şunun en basit formülü ikiye bölsem kaç çıktı? N O iki. E diğeri de N O iki. E, aynı olduğu için katlı oranlara bakılmaz. Diğerine geldim. S O üç S O iki bakılır mı? Bak iyon mu bu? Değil. İyon değilse bakılır. Katlı oranlar bak kükürtler arasındaki oran bir olduğu için oksijenler arasındaki oran ne? üç bölü iki. Kükürtler arasında ne çıkardı? iki bölü üç. Katlı oran bulunabiliyor. Geldim. Hocam üç farklı atom varsa katlı orana bakılmaz dedik. Geldik. Elementler farklıysa katlı orana gene bakılmaz dedik. Hangisi katlı oranlara uymadı? bir, iki, üç, dört tane yapımız katlı oranlara uymadı. Sadece bir tanesi katlı oranlara uyuyormuş diyeceğiz. Devam ettim. Dedi ki X Y iki ile X üç Y A bileşikleri eşit kütlede Y elementi alındığında X Y ikideki X'in X üç Y A'daki X'e oranı iki bölü üçtür. Bak çok karışık bir ifade söylemiş. Ne demek istiyor? Şöyle çıkartalım mı? Diyor ki X Y iki demiş. Diğeri X üç Y A diye iki tane farklı bileşikten bahsediyor. Diyor ki eşit kütlede Y elementi. Şimdi diyor ki Y'leri eşitlediğin zaman diyor X Y ikideki X'in X üç Y A'daki Y X'e oranı iki bölü üçtür. Şimdi X'leri bunları eşitlemek istiyorum da biri iki biri A. Nereden eşitleyeceğim bunu bilmiyorum. Peki ben şöyle desem. X'ler arasındaki oran iki bölü üç çıkmadı mı? X'ler arasındaki oran. O zaman ben şöyle bir şey yapsam olur mu? Bu sefer X'leri eşitleyeyim, Y'ler arasındaki oranı bulsam. Aynısı değil mi? Yani bunun tam tersiydi. O zaman Y'ler arasındaki oran ne çıkmasını beklersin? üç bölü iki çıkmasını beklerim değil mi? Peki X'leri eşitlemek için burayı ne yaptım? üçte genişlettim. Burası kaç oldu? X üç Y altı oldu. Burası ne? X üç Y A şekline geldi. Bu oran ne? Hocam altı bölü A oranı kime eşit diyor? üç bölü iki eşit diyor. E, gerekli sadeleştirmeleri yaptığında burası kim geldi? iki geldi. Karşıya attığımızda A dediğimiz sayının da dört olarak karşımıza geleceğini söyleyebiliriz. Buradaki tek dikkat etmen gereken nokta şu.
Biz dedik ya birisi arasındaki oran iki bölü üçte diğerleri arasındaki oran üç bölü ikidir. Aslında buradan yola çıkartarak buldurduğu bir soru ifadesi olacak. Peki geldim. X üç Y iki ile X Y iki bileşikleri eşit kütlede X alındığında durdum. Şimdi bir bileşikleri yazalım mı? Birisi X üç Y iki, diğerine hocam X Y iki şekline geldi. Eşit kütlede X almak demek ne yapmak demek? Şurayı üç ile genişleteyim mi? Yani X üç Y altıya döndü. Burası ne oldu? X üç Y iki şeklinde. Burası da kaldı. Çok güzel. Bunlar alındığında diyor ki birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci bileşikteki Y iki, ikinci bileşikteki Y altı, bu oranda bir bölü üç şeklinde karşımıza geliyor. Yani cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkacakmış. Peki geldim, diğeri diyor ki aşağıdaki bileşiklerden hangisinde kütlece oksijen yüzdesi en fazladır? Peki şöyle bir şey düşünsem ne deriz? Eski bir ÖSYM'nin sorduğu soru vardı. O güzel bir soruydu. Bunun benzeri sorulardan bir tanesi de bir şeyi mantıklı düşünmemiz lazım. Oksijen yüzdesini en fazla istiyorum ya. Azotları eşitleyeyim mi? Azotları eşitlersem oksijen miktarı kimde çok çıkarsa dolaylı olarak oksijen yüzdesi onda daha fazla çıkar. Bak bir, bir, iki, bir. Bak iki ve bir çok kolay eşitlerim. Şurayı iki ile genişletsem azot ne oldu burada? N iki O iki geldi. Bunu iki ile genişletsem burası ne oldu? N iki O dört oldu. Burası olduğu gibi kaldı. Burası olduğu gibi kaldı. Burası olduğu gibi kaldı. Şimdi azotların miktarları hepsinde ne çıktı? Eşit çıktı. Ona göre burada iki, iki, bir şunu eledik zaten. Pardon, burada dörttü. Şunu da eledik. O zaman burada üç geldi. dört, beş. Oksijen miktarı en fazla kimde geldi? E seçeneği geldi. Çok basit bir soru. Ne yaptın sen sadece? Azotları eşitledim. Buna göre oksijen miktarı en fazla kimde dedim? Mol sayısı en fazla kimde ise onda olur şeklinde cevaplamış olduk. Peki şimdi geldik. Burayla bir alıştırma yapalım artık. Bu konuyu bitiriyoruz. Bu ünitemiz bitiyor. Artık sıra kime geldi? Alıştırmalar, pekiştirmeler. Yani iyice bu konuyu oturtmaya geldi. İlk olarak neden bahsedeceğiz? Diyor ki sana C iki H altı ve C H üç molekülleri arasında katlı bir oran vardır. Bir bakalım mı? En sade formül ne bunun? Hocam C H üç. C H üç ve C H üç arasında katlı oran var mıdır? Yoktur. O zaman bu adama ne diyeceğiz? Yanlıştır diyeceğiz. Peki demir iki oksit ve pardon demir üç oksit ve demir iki oksit bileşiklerinde demir atomlarının eşit olduğu durumda oksijenler arasındaki oran. Bak demiri eşitlemek için şunu ne yaptım? iki ile genişleteyim mi? Burası kime döndü? F iki O ikiye döndü. Bu oran ne? üç bölü iki geldi. Yani bu oran ne geldi? Bu sefer oksijen arasındaki oran üç bölü iki geldi. Demek ki doğru bir ifadeymiş. Tikimizi attık buna. Diyor ki bu iyonlar arasındaki katlı oran, bir dakika, iyonlarda kat bakılır mı? Bakılmaz. O zaman bunlar arasında katlı oran yoktur. Zaten yanlış bir ifade dedik. Gitti. N iki O beş ve N O iki molekülleri arasındaki katlı oran diyor. Dedim ki bir dakika. Şimdi bunlar arasındaki oran için birisini sabit tutacağım. Burayı iki ile genişletsem N iki O dörde döndü. Bu oran ne geldi? beş bölü dört geldi. Aa yanlıştır deme. Niye? Moleküller arasındaki katlı oran dedi. Şimdi elementleri söyledi mi? Ben burada kimler arasındaki katlı orana baktım? Oksijenler arasında. Azotlar arasındaki katlı oran bunun tam tersi dört bölü beş. O zaman doğru kabul edersin. Belli bir kısas koymamış çünkü. Yani azotlar arasındaki, oksijenler arasındaki dememiş. Demiş ki moleküldeki katlı oran demiş. O zaman her iki ifade de doğru olarak karşımıza zaten gelir. Geldim. K C L üç ve K C L O bileşikleri arasında katlı oran bakılmaz. Doğru. Neden? üç farklı element varsa bunlarda katlı oran aranmıyor demiştik. Bileşikler arasındaki katlı oran bir olamaz. bir olursa katlı orana bakılmaz. Yani doğru bir ifade ediyoruz. Karbondioksit ve metan bileşikleri arasında kat bakılmaz. Elementler farklı. Her iki elementin de aynı olması lazım. O zaman burası yanlış bir ifade oldu. Devam ediyorum. Bileşiği oluşturan atomlar arasında sabit bir oran vardır. Zaten buna sabit oranlar kanunu adını verdik. Yani doğru bir ifade diyeceğim. Kimyasal tepkime katı kütlesi daima korunur. Kimyasal tepkimelerde ne diyorduk? Katı kütlesi daima korunur diye bir ifade yok. Belki tamamen gaza geçireceğim. Bazen sıvılaştıracağım. Katı kütlesi korunur diye. Kütle korunur. Hangi kütle? Toplam kütle. Katı kütlesi diye bir ifade kullanmadık. Gitti. Diyor ki sabit oranlar kanunu Joseph Proust tarafından bulunmuştur. Bunu şöyle bir kodlamayla hatırlatayım mı ben size? Diyeceğim ki hocam kütle, dur. Kütle değil, şunu yapayım. Biraz daha farklı kodlama yapayım. Kukla diyelim buna. Diyelim ki kukla, kukla sopasının, sopasının kodu diyeceğiz. Kodu. Ne demek istedik? Kukla K K L, yani kütlenin korunumu, kütlenin korunumu kanunu, korunumu kanunu Anthony Lavoisier tarafından bulundu. Tamam mı? Bak, kütlenin korunumu Lavoisier. K K L, K K L kütlenin korunumu. Tamam mı? Bak burası ne? S O P. Buraya da şöyle diyebilir miyim? Sabit oranlar kanunu, oranlar kanunu P ile devam ediyorum ya. Joseph Proust tarafından bulundu. Tamam mı? S O P sabit oranlar Proust. Kütlenin korunumu Lavoisier. Geldik en sona. Buraya ne diyeceğiz? Katlı oranlar. Katlı Oranlar kanunu. D ile devam ettiği için buna da Dalton adını vermiş olacağız. Bak, kukla sopasının kodu. Saçma. Zaten ne kadar saçma kalırsa da o kadar aklında kalacak. Diyeceksin ki kütlenin korunumu Lavoisier. Sabit oranlar sopadan geliyor. Sabit oranlar Proust. E, kodu katlı oranlar Dalton şeklinde geliyor. Bize neyi söyleyeyim? Sabit oranlar. S O P, sopa, sopa, tamam mı? Sabit oranlar Proust tarafından bulunmuştur o zaman. Doğru bir ifade şeklinde karşımıza gelecek. Evet, bu kısmı bitirdik. Sırada ne var? Bunun alıştırması var. Bundan sonra artık bu konuyla ilgili toplamda on sekiz civarında bir sorumuz var. Güzelce soruları kendin çözmeye çalış. Daha sonra da benden pekiştir. Özellikle beni de dinlemeni istiyorum. Çünkü onlarda bazı çözüm yöntemleri de söyleyebiliyorum. Kısa ya da pratik yollar söyleyebiliyorum. Hatta zorlanıyorsan şunu yapman da daha faydalı olur. Önce beni dinle. Sakın kitabı karalama. Daha sonra bir tane A dörde ufak ufak notlar al. Sonra aynı kitabı kendin çözmeye çalışırken çözemeyeceğini göreceksin. Normal, bundan çekimini aa ben çözemedim neden ki deme. Daha sonra notlarına bakarak çözmeye çalış. Çözemeyeceğini yine anlayacaksın. Burada neyi anlıyorsun biliyor musun? Yanlış yere dikkat ettiğini görüyorsun. Bu sefer videoyu tekrar dinlerken aslında neye dikkat etmen gerektiğini anlıyorsun. Bu sefer yazıyorsun. Bir kademe zor oluyor ama sıkıntı değil. Zaten on sınıfız. Bu sistemi öğreneceğiz. Bu yüzden oturta oturta gideceğimiz bir sistem olacağız. Ufak tekrarları yaparak sürekli canlı tutarsan hiçbir problemimiz kalmamış olacak. O halde bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle, kendine çok iyi bak.